Ziya Hoca ben. Ehliyet sınavıyla ilgili beş soru beş cevap yapacağız. İlk sorudan başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi motor soğutma suyunun azalmasına sebep olur? A şıkkı fren balatalarının aşınması, B şıkkı ısıtma bujilerinin arızalanması, C şıkkı hararet göstergesinin arızalanması ve D şıkkı radyatör hortumlarının su sızdırması. Cevap D şıkkı radyatör hortumlarının su sızdırması olacak. İkinci soruya bakalım. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A şıkkı dönel kavşağı, B şıkkı açılan köprüye, C şıkkı ana yol tali yol kavşağına ve D şıkkı kontrollü demiryolu geçidine. Cevap D şıkkı kontrollü demiryolu geçidine olacak. Üçüncü soruya bakalım. Işıklı trafik ikaz cihazında yanan hangi ışık ikaz mahiyetinde olup yanlış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir? A şıkkı yeşil ışık, B şıkkı sarı ışık, C şıkkı kırmızı ışık ve D şıkkı kırmızı oklu ışık. Cevap B şıkkı sarı ışık olacak. Dördüncü soruya bakalım. Karayolundaki trafik levhalarına zarar veren sorumluya ne yapılır? A şıkkı altı ay hapis cezası verilir. B şıkkı trafikten ömür boyu men edilir. C şıkkı sürücü belgesi varsa geri alınır. D şıkkı zarar karşılıkları ve masraf ödetilir. Cevap D şıkkı zarar karşılıkları ve masrafları ödetilir olacak. Son soru beşinci soruya bakalım. Karayolunda bir birim olarak seyretmek üzere birbirine bağlanmış en çok iki romorktan oluşan araçlara ne, ver, ne ad verilir? A şıkkı arazi taşıtı, B şıkkı taşıt katarı, C şıkkı kamp taşıtı, D şıkkı ise umum servis aracı. Cevap B şıkkı taşıt katarı olacak.